Aldık değerlendirmeleri, oldukça da faydalı herhalde bilgiler de edindik, değil mi? Vahap, ne dersin bilmiyorum. Özellikle tabii AI konusu, teknoloji hisselerinin bundan sonra Amerika'daki performansı ve genel olarak S&P'nin <clears throat> performansı üzerinde çok etkili oldu. Bundan sonra da olacak mı olmayacak mı konusu merak ediliyor. Senin var mı bu konuda eklemek istediğin bir şey ya da ne bekliyorsunuz genel olarak?
Bir şey söyleyebilirim.
Tabii.
Yani Amerika ilk çeyrek finansalları iyi. Yani beklentilerin üzerinde bir performans var. İkincisi net kar marjlarında şu anda hani GYO'yu hariç bıraktığımda en yüksek net kar marjı herhalde bilgi teknolojilerinde. Bu marjlarda korunduğu sürece tabii şirketler için iyi. Yani faizler bu seviyeye gelmişken Amerika'da Fed'i de hazır görmüşken hani belki oraya da gireriz ama S&P'nin bu kadar tutunması, Nasdaq'ın çok böyle sert bir düşüş yaşamaması ki zaman zaman bir gerileme görüyoruz ama tamamen birinci çeyrek finansallarına olan aslında piyasanın tepkisinden kaynaklanıyor. O yüzden şu anki net kar marjlarına ben Amerika'da teknoloji şirketlerini hala iyi görüyorum.
Pekala. Fed dedin. Fed'le devam edelim. Hızlı hızlı içeriye de geleceğiz elbette. Orada da sorularım var ama nasıl okudun dünkü kararı ve ardından gelen açıklamaları özetle?
Dün ilk yaptığım şey herhalde Mart toplantısının karar metnini bir yana koyup Mayıs toplantısının böyle karar metninde karşılaştırma oldu. Tabii ilk paragraflara hemen böyle şey eklenmiş. Enflasyon istediğimiz patikada değil. Ne demek? Enflasyondaki beklediğimiz gerileme gerçekleşmiyor. O zaman ne yapacağız? O zaman faizleri bir süre daha yüksek tutacağız. Faizleri bir süre daha yüksek tutmak ne demek? Borsaya bir alternatif getiriniz var demek. Bu da en başta böyle bir Amerika endekslerinde hafif böyle bir satış baskısına neden oldu. Ama şunu da söyledi, bunu biraz hafifletmek üzere. Fed Başkanı Powell da biraz hani konuşmasını o karar metninin sertliğini biraz yumuşatmak üzere yaptı ama ipi de elinde tuttu bir nevi. Tahvildeki, pardon, Amerika'da Fed'in bilanço küçültme programını biraz daha yavaşlatacağım. Niye? Çünkü geçen yıldan korkuları var. Bilanço küçültmenin şirketler üzerine, özellikle bankalar üzerinde, özellikle sorunlu varlık tutan bankalar üzerine yarattığı bir baskı var. Biz bunu geçen sene işte First Republic Bank'ta gördük. 2008 krizinde AIG'de gördük.
Tabii.
Yani işte Amerika'nın en büyük sigorta şirketlerinden biriydi. Mevduat sigortası yapıyordu hatırlarsan. İlk batanlardan biri de oldu zaten biliyorsun o zamanı.
Tabii.
Biraz bundan da korkusu var. O yüzden hafif böyle bir ipi elinde tutmaya çalışıyor ama faizleri tutacağım. Çünkü enflasyondan çok memnun değilim. İstihdam piyasası da güçlü. Çalıştırdığım insanların da maliyetleri çok yükseliyor. Şimdi birazdan belki ona da bakarız. Hal böyleyken de ben şimdilik böyle bir talebi biraz daha sıkma niyetindeyim ki enflasyon biraz gerilesin niyetinde. Çünkü dün ISM imalat da geldi. Biraz belki oraya da gireriz.
ISM imalatın alt endekslerinden biri fiyat endeksi. Ne ISM? İşte bir kaynak yönetim enstitüsü diye bir şirket var. Bu Türkiye'de, işte pardon Amerika'da imalat sektöründeki şirketlere bir anket yolluyor. Diyor ki üretimleriniz nasıl? Yeni sipariş alıyor musunuz? İşte istihdam yaratabiliyor musunuz? Ve enflasyonla ilgili görüşünüz ne? Şirketlerin verdiği cevaplarda en dikkat çeken nokta şu. Muhtemelen maliyet kaynaklı bir fiyat artışı var ve bunu net bir şekilde nihai tüketiciye yansıtmış durumdalar. Amerika'da hizmet enflasyonu zaten çok yüksekken imalat sektörü enflasyonunun da bu noktalara gelmesi, evet yani büyük bir enflasyon sorunu var ve bu beklediğimiz hızda çözülmeyecek endişesi yarattı.
Ez cümle şey diyebilir miyiz?
Hali
Yani hani faiz indirimleri konusunda
bekleyecek.
bekleyecek.
Haziran'ı bile herhalde pas geçeceğiz. Bu iş Eylül'e kalırsa 2 faiz indirim olur. Hala artırım diyorum.
Evet, hala.
<laughs> De artık bitti yani.
Ki arttırım olabileceğini söyleyenler de yok değil aslında yani.
<laughs> Bitti. Yok yani toplantıda böyle oy birliği alınmış ama Eylül'de yaparsa Aralık beklentisi de oluşur. Aralık beklentisinin olmayacak bir şekilde Eylül'e yaptırırsa bence Eylül makul bir zaman olmaya başladı artık.
Peki. Amerika tarafında bahsetmek istediğin başka bir şey var mı? ISM'e girdin aslında sen.
ISM'e girdim.
Bu bankacılıkla ilgili bu hani özellikle kredi, ticari gayrimenkul tarafının yarattığı bir basınç var diye konuşuluyor piyasalarda krediler üzerinde.
İkincisi şey olabilir.
O yine bir hani bankacılık krizi küçük orta ölçekli lenderlarda da olsa yaratma imkanı var mı diye soralım istiyorsan.
Geçen seneki bu bankacılık sektöründeki o hareketlilikte şey vurgusu yapıldı. Ya bu bankalar zaten Fed'in denetiminde değil. Ben şu anda böyle çok büyük bir risk görmüyorum. Çünkü şu anki faizlerde bile konut sektörü için mortgage başvuruları yüksek. Yani ama Amerika'da şöyle bir durum var. Tüketici güveni geriliyor. Bu çok istenen bir şey değil. Tüketici güveninin gerilemesi demek harcamaların gerilemesi demek. Ne kadar geliriniz artsa dahi bunu harcamak istemediğiniz sürece zayıflık olur. Bundan sonraki süreç çok daha kritik Amerika'da. Çünkü tüketici güveni düşüyorsa insanlar harcama yapmaktan vazgeçecekler demektir. Bu nihai durumda tabii ki borsaları baskılayacak başka bir unsur. O yüzden belki S&P, Dow Jones, Nasdaq biraz bu faiz konusunu bırakıp biraz bilançolara, biraz şirketlerin 2024 için yönlendirmelerine, biraz da tüketici davranışına bakabilir. Ben şu anda tüketici davranışında çok büyük bir bozulma görmüyorum. Haftalık olarak geliyor mortgage başvuruları oldukça yüksek. Güvenin düşmesi biraz beni düşündürüyor orada.
Peki şimdi yani Amerika üzerinden biraz artık içeriye gelelim istiyorum.
Gelelim.
Bahsettiğin Gerekçeler, yatırımcıların nereye odaklanması gerektiğine ilişkin düşüncelerin aslında Türkiye için de şu an geçerli gibi duruyor.
Neredeyse birebir aynı.
Neredeyse birebir.
Yani enflasyonda katılık, hizmet enflasyonu, maliyet enflasyonu imalat sektöründen geliyor.
İşte bravo. Evet.
Neredeyse enflasyon yapısı birebir Türkiye'ye çok benzeyecek noktaya geldi.
Evet. Dolayısıyla da aslında burada tüketici güven endeksi olarak da yine baktığında, tüketim eğilimi olarak da baktığında hakikaten söylediğin şekilde bütün dünyada belki de biraz daha ya tamam hani enflasyonla mücadele devam ediyor da bir dakika burada da bir geçiş süreci var. Şimdi o geçiş sürecinde nereye ne ölçüde yatırım yapabiliriz sorusu biraz daha kıymetleniyor sanki galiba.
Kesinlikle öyle.
Şimdi içeride bize özel spesifik olarak stopaj oranlarıyla ilgili gelişmeler örneğin önemli. Ben bu uygulamayı nasıl yorumlayacağını merak ediyorum. Çünkü bir TL varlıkları özendirmeye yönelik bir çaba olduğunu biliyoruz. Her fırsatta dile getiriliyor. Ve fakat bu uygulama acaba bu istekle çelişiyor mu diye de sorulabilir. Ki ben soruyorum sana şimdi bunu. Çelişmiyorsa ne düşünülerek bu yapılmış olabilir? Nasıl etkiler özellikle varlık sınıfları arasındaki o nakit akışını, paranın nereye gideceğini?
Birincisi tabii şey var. Yani biraz bütçeye katkı sağlama niyeti var.
Hı hı.
İkinci olarak da aslında senin bu yani Türk lirasını özendirme, Türk lirasına yatırım yapmaya özendirme ve yani işi tersten okuyayım. Ya yatırımcıyı biraz dövizden, altından tutup mevduata doğru kaydırma isteği ya da fonlara kaydırma isteği.
Evet.
Tabii bunu biraz baltalayacak. Çünkü bu ilk konuşulduğunda oranından bağımsız olarak söylüyorum. Yani bunun bir matematiksel hesabını yaparsınız. İşte %7,5, %5 gibi bir stopaj koyarsam işte esnekliği bu kadardır, şu kadar bir çıkış olur gibi hesap yaparsınız ama bu hesabı yaparken şeyi gözden kaçırırsınız. Yatırımcının o korkusunu gözden kaçırırsınız. Muhtemelen tabii döviz talebini veya işte Türk lirası varlıklar haricindeki bir talebi bir miktar arttırabilecek bir sonucu beraberinde getirecek. Ben şu aşamada beklemiyordum açıkçası. Yani bunu belki böyle yılın sonlarına doğru gelebileceği kanısındayım. Niye? Çünkü hala dolarizasyon hani belki artık oturmuş bir kalıp ama hane halkının dolar talebi hala çok yüksek. Mevduatlarının hala bence büyük bir kısmı Türk lirası varlıklardan yoksa döviz tarafında. Bunu hali hazırda kırmaya çalışırken bu tür bir stopaj tabii şey yani hani yatırımcıyı biraz buradan uzaklaştırabilecek bir konu. Bir, ikincisi tabii bankaları için zor bir konu çünkü yani Moody'nin yani mevduat sahibinin getirisini aşağı çeken bir sonuç var.
Evet.
Ne diyecek Moody burada? Ben daha yüksek faiz istiyorum diyecek eğer paramı yatırıyorsam. Bunu telafi etmeye çalışacak bankanın da tabii net kâr marjı daralacak. Şu an işte
Tabii.
Ya ilk çeyrek gelen finansallardan böyle bakacak olursam şu an Garanti'nin işte öz kaynak karlılığı çok yüksek, %36'larda. Akbank'ın Yapı Kredi'ninkine bakıyorum %20, 25, %24'lerde yanlış hatırlamıyorsam rakamlar. Bu öz kaynak karlılıklarını biraz baskılayacak. Faiz marjını biraz baskılayacak. Bankaların biraz hareketi ondan ama şu da gelecek. Ya 2-3 aydır ne tartışıyoruz?
Yabancı girişimi.
BIST mi mevduat mı? Hatırlarsın böyle son 3-4 aydır.
O ne 2-3 ay kaç senedir <laughs> tartışıyoruz onu.
Ne kadardır tartışıyoruz yani faizler geldiğinden beri böyle şiddeti arttı tabii yani 2-3 aydır.
Tabii tabii, evet, aynen öyle. Evet.
BIST mi mevduat mı?
Reel getiri var mı? Yani hani şimdi BIST tarafında 10.160 puan seviyesindeyiz. Hani dolar bazlı da düşünmek lazım belki bunu.
Hı hı. Tabii ki.
Çünkü hani kur ne olacak, o ne olacak, bu ne olacak, hepsi bir sepet.
Hı hı hı.
Enflasyon seviyesi, faiz ve kurla borsa. Nerede reel getiriyi bulacağı <laughs> sorusu önemli.
Reel getiriyi nasıl hesapladığımız da önemli. Yani cari enflasyonla mı hesaplayacağız, beklenen enflasyonla mı hesaplayacağız? Bu ayrı bir konu. Bir ikincisi şimdi BIST'te şöyle analistlerin ortalama hedefine baktığımda işte 11.500, 12.000'lerde yani %11, %12 çok yüksek değil marjlar. Ama şirket bazında bir şeye baktığınızda şu an %50, %60 potansiyeli olan şirketler var. O yüzden böyle her seninle yaptığımız yayında şey diyorum yani BIST'te yatırım yapmaktansa ben şirket seçme taraftarıyım.
Evet.
Ben sektör seçme taraftarı değilim. Tabii ki sektör bazında bütün şirketlerin yukarı gittiği bir potansiyel de olabilir ama ben şirket seçme taraftarıyım.
Seçelim o halde çünkü 1,5 dakikamız kaldı.
O kadar azaldı mı?
Seç seç bizim için.
<laughs> Seç bizim için.
<laughs>
Ya son açıklananlarda şöyle baktığımda yani TAV Havalimanları'nın finansalları iyi geldi ki biz havacılık sektörünü hep böyle seninle konuştuğumuz öne çıkarıyorum.
Tabii.
Yani Pegasus olsun, Türk Hava Yolları olsun. Uçuş istatistikleri oldukça iyi. Bu yıl turizmden iyi bir gelir beklentisi söz konusu. Biraz o var. Sigortacılık sektörü iyi gidiyor. Zaten bunu grafiklerde de net bir şekilde görüyoruz. Çünkü geçen sene örnek veriyorum Anadolu Sigorta yani bu deprem döneminde ki çok fazla ödemesi oldu ama bunu büyük ölçüde telafi etmiş gibi duruyor. Demir çelik sektörü ucuz kaldı. Hani böyle çok temelden gidecek olursam Ereğli tarafı biraz ucuz kaldı. Tekfen şu anda bize kalırsa çok iskontolu işlem gören şirketlerden biri. Yeni yatırım alanları da olması nedeniyle biraz böyle öne çıkabilecek şirketler arasında diyebilirim şu anda aklıma gelen.
O halde herhalde biraz iskontolu kalan şirketleri önce bir eleyip ve bir filtreden geçirip ondan sonra da onların hikayesini birbirine bir şekilde mukayese ediyorsunuz ve ona göre de tercihler yapılıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Hı hı. Ne gitmedi derler ya. Aynen. Hı hı. Aynen. Ya bir kere evet bütün şirketler için bir ucuzluk şeyimiz olması lazım.
Peki. Evet.
İkincisi tabii ki hikaye.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sana Vahap, bana eşlik ettiğin için bugün iyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Akıllı parayı burada noktalıyoruz efendim. BloombergHT ekranlarından ayrılmayın.